Merhabalar sevgili on ikinci sınıf arkadaşlarım. Kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Birinci dönem birinci yazılı video örnekleriyle beraberiz. Bundan önce de video örneğim olmuştu. Kanalda yükledim. Şimdi bunun kapağını örnek üç olarak göreceksiniz. İnşallah örnek dört, beş devamı da gelecektir. Bu şekilde devam edecektir. Ee, bu kısmı okuyun lütfen. Bunu tekrar, e, tekrar etmek istemiyorum videonun arasında vaktiniz geçmesin diye. Hani, e, boşuna, e, vaktinizi almayayım. E, ayrıca bu videonun açıklama listesinin açıklama kısmında ders kitabının ünite anlatım videolarının linkini de koyacağım. O linke tıkladığınızda mesela kitabınızın herhangi bir ünitesinin ders anlatım videosunu da izleyebilirsiniz ki sınav için bunu, e, özellikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bu videonun açıklama kısmındaki linklere dikkat edin. Şimdi diğer sınav örneklerini de başka bir linke bırakacağım. O linki açtığınızda tüm sınıfların sınav örneklerini göreceksiniz. on ikinci sınıfında sınav örnekleri, o listeyi yukarıdan aşağıya kaydırdığınız zaman on ikinci sınıfın örneklerini de göreceksiniz. Birinci sorudan başlayalım. Bir tane reading vermiş, onu okuyup sorularına cevap verelim. Marta'nın Simon'a yazdığı mektubu hatırlayalım ve sorulara cevap verelim demiş. Hi Simon. Merhaba Simon. I'm having a wonderful time in Alaska. Alaska'da harika zaman geçiriyorum. It's the largest state in the U S A and one of the most beautiful places in the world. Amerika'nın en büyük eyaletidir ve dünyanın en güzel yerlerinden birisidir. It was the most enjoyable journey ever. En keyif verici gezim olmuştur. We arrived at the camp and slept in long cabins. Kampa vardık ve uzun kabinlerde uyuduk. It was the coldest night of my life. Hayatımın en soğuk gecesiydi. Here the weather is terrif-, e, terribly cold. Burada hava kötü bir şekilde soğuktur. Acayip, aşırı bir şekilde soğuktur. It can get as cold as minus sixteen degrees of centigrade. Hava eksi altmış derece santi, e, santigrada kadar düşebiliyor. Soğuk olabiliyor. The best thing here is the wildlife and the Arctic beauty. Buranın en güzel şeyi vahşi hayat ve, e, kutup güzelliğidir. <clears throat> Polar bears, red foxes, seals and moose are fascinating. E, kutup ayıları, kırmızı tilkiler, foklar ve geyikler e, büyüleyicidirler. Büyülü, büyüleyicidirler. <laughs> Arkadaşlar, kusura bakmayın. E, bir yabancı olarak bazı Türk kelimeleri, e, Türkçe kelimeleri biraz zorlayabilir söyle, e, söylerken. I'll show you the photos when I come back. Geri döndüğümde fotoğrafları sana göstereceğim. On the first day of the camp, we shared the duties. Kampın ilk gecesi görevleri paylaştık. The worst thing is that I have to cook. En kötü şey benim e, yemek yapmak zorunda olduğum. The best thing is that I don't have to do the washing up. En iyi şey ise yıkama zorunda e, olmayacağımdır. Arkadaşlar, yukarıda bir tane Alaska ile ilgili en güzel şey nedir diyor. Burada kamp ile ilgili en e, iyi şey, en güzel şey nedir diyor. Bu ikisi farklıdır. Sorularda da zaten göreceksiniz. Bunu okurken bunlara dikkat edin. Dennis has to do it. Dennis onu yapmalıdır. Maggie is responsible for the fire. Maggie e, ateşten sorumludur. She has to carry the wood with Thomas and light the fire. O Thomas'la birlikte odunları taşıyıp e, ateş yakmalıdır. They have to watch out for the bears. Onlar e, ayılara da dikkat etmeliler. Hani watch out, dikkat etmek, bir yer mesela kendilerini kollamak. Hani bakıyorlar etrafta ayı falan olmasın diye, o, o anlamda. The most frightening thing here is hungry bears. Burada en korkutucu şey aç ayılardır. Actually, they are fantastic animals, but they are the most dangerous animals when they are hungry. Aslında onlar fantastik hayvanlardır ama e, açken en tehlikeli hayvanlarlar. That's all for now. Şimdilik bu kadar. Everybody is waiting for the spaghetti. Herkes spagetti bekliyor. Şimdi bu kişi piş, yemek pişirmekten sorumlu olduğu için herkes onun e, yemeğini e, yap, bekliyor. Love, sevgiler, Marta. Şimdi sorular şöyle. The worst thing in the camp is that she has to cook. Kampta en kötü şeyin e, onun yemek pişirmek zorunda olduğudur. She kullandım ben çünkü şimdi metinde kendisi hakkında yazıyor. Şimdi biz onun hakkında yazıyoruz. The best thing in the camp is that she doesn't have to do the washing up.
E, kampta en iyi şey ise onun yıkama zorunda olmadığıdır. The largest state in the U-, in U S A de olması gerekiyor burada. In the U S A is Alaska. U-, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük eyaleti Alaska'dır. The most frightening thing is hungry bears. En korkutucu şey aç ayılardır. The most dangerous animal in the camp is a hungry bear. Kampın en tehlikeli hayvanı ise bir aç ayıdır. Yani bir aç ayı en tehlikeli hayvan olabilir. Dedikten sonra arkadaşlar sosyal medya adreslerimizi görüyorsunuz. Buradan da katılıp destek verirseniz bana çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Instagram'da sayfamız İngilizce Kralı. Telegram'da kullanıyorsanız eğer o uygulamada arama kısmında et İngilizce Krali bitişik olarak yazdığınızda orada bizim kanala yönlenirsiniz. İkinci soruda bu ülkelerin, e, önünde karışık olarak başkentleri yazmış. Bunları bizim düzenlememizi istiyor. Greece, Athens, Yunanistan, Atina, Egypt, Cairo, Mısır, Kahire, Australia, Canberra, Avustralya'da Canberra, <clears throat> Canada, Ottawa, Kanada, Ottawa, New Zealand, Wellington, New Zealand'da Wellington başkentimiz, Russia, Moscow, Rusya, Moskova, U S A, Washington D C, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington D C, Turkey, Ankara, Türkiye, Ankara, France, Paris, Fransa, Paris, Spain, Madrid, İspanya, Madrid arkadaşlar. Bu şekilde bu sayfayı da bitiriyoruz. Geçelim ikinci sayfaya. üç numarada on bir Mart iki bin on bir günü yerel saat ile iki kırk altıda Japonya'da med-, meydana gelen tsunami felaketiyle ilgili parçayı okuyup soruları düzgün okunaklı bir yazıyla cevaplayınız. Benim yazım ne kadar düzgün okunaklı sayılmasa da buna çalıştım. The most powerful earthquake hit Japan on Friday, March eleventh, two thousand eleven at two forty-six P M local time. En güçlü, e, deprem Japonya'yı Cuma günü Mart'ın on biri iki bin on bir yılında saat, e, öğleden sonra iki kırk altıda, e, yerel saatle vurdu. The earthquake was eight point nine magnitude. E, depremin büyüklüğü sekiz nokta dokuzdu şiddeti. A huge tsunami. İngilizce'de bu, e, mesela tsunami falan T harfleri okunmuyor başta bu kelimelerin, böyle kelimelerin.
E, a huge tsunami followed the earthquake. E, depremden sonra büyük bir tsunami orta, tsunami ortaya çıktı. The waves reached six miles on Japan's northeast coast. Dalgalar Japonya'nın kuzeydoğu sahiline altı mile kadar e, ulaştı. The wall of water swept away cars, ships and buildings. Sudan oluşan duvar arabaları, gemileri ve binaları süpürdü. Silip süpürdü. The earthquake and tsunami caused extensive damage and there were thousands of deaths and hundreds of missing people. Deprem ve e, tsunami büyük hasara e, yol açtı ve binlerce ceset ve yüzlerce kayıp insan vardı. In Tokyo, people screamed and grabbed each other's hands when the quake hit. Tokyo'da deprem vurduğunda insanlar bağırıp birbirlerinin ellerini tuttular. The shock was so powerful that even the people in Beijing felt it. Şok o kadar güçlüydü ki Beijing'deki insanlar bile onu hissetti. Sorular: Where did the earthquake occur? Deprem nerede oldu? It occurred in Japan. Japonya'da oldu. What was the magnitude of the two thousand eleven uh, Tohoku earthquake? iki bin on birdeki depremin büyüklüğü ne kadardı? It was eight point nine magnitude. What happened after the earthquake? Depremden sonra ne oldu? A huge tsunami followed the earthquake. Büyük bir tsunami depremi takip etti. Why were there thousands of deaths? Neden binlerce ölü vardı? Because the earthquake and tsunami caused extensive damage. Çünkü deprem ve tsunami büyük bir hasara yol açtı. Did the people in Beijing feel the earthquake? Beijing'deki insanlar depremi hissettiler mi? Yes, they did. Evet, hissettiler. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda e, üç tane paragraf vermiş. Her birisi bir kişiyle ilgili. Sonra diğer sayfada üç tane e, fotoğraf var. Hangi yazının hangi fotoğrafa ait olduğunu bilip önündeki boşluklarda aynı paragrafı yazmamızı istiyor. Ben yazmaya üşen-, üşendim açıkçası. Tekrar buradakileri yazmamak için sadece bu kişilerin ismini yazdım. Bakın en yukarıda Jeremy'yi görüyoruz. Bir şey pişiriyor. Yaşlı bir çift görüyoruz. Martin ve Julie adında. Deborah'yı da görüyoruz. Önünde daktilo var. Bir şeyler yazıyor. Şimdi ben metinleri okuyayım. Kimin kime ait olduğunu da söyleyeyim. Sınavda çıkarsa mecbur siz yazacaksınız. I work as a columnist at a newspaper, but I'm going to do a degree in art. Bir sütun yazı, yazıcısı olarak gazetede çalışıyorum ama e, sanat dalında e, diploma alacağım. I'm crazy about painting. Resim çizmeye, e, resim çizmeyin delisiyim. Yani çok severim. I'm planning to have my own exhibition. Kendi fuarıma, e, fuarıma sahip olmayı planlıyorum. I hope my readers will love my paintings. Umarım okuyucularım e, tablolarımı da resimlerimi de severler. Bunu kim söylüyor? Deborah. Bakın Deborah burada hani e, bir gazetenin sütununda yazıyor. Şimdi bu daktilo ile yazan kişi Deborah'dır. E, as a stockbroker, I'm planning to retire early before I'm forty-five. Bir borsa komisyoncusu olarak e, erken yaşta kırk beşimden önce emekli olmayı planlıyorum. Then I'd like to run my own restaurant. Sonra kendi restoranımı işletmeyi düşünüyorum. Sevi istiyorum, seviyorum. I'm going to make wonderful dishes. Harika yemekler yapacağım. I'm sure my restaurant will be the number one in the city. Eminim ki restoranım şehri, şehrin bir numarası olacak. Bunu kim söylüyor? Jeremy, ki zaten burada da bir şeyler yemek yapıyor. Son olarak my wife and I work as archaeology professors at a university. Ben, eşim ve ben arkeoloji profesörü olarak üniversitede çalışıyoruz. We are going to retire next month. Önümüzdeki ay e, emekli olacağız. We are planning to spend about a year traveling and we are really looking forward to it. E, bir yıl, yaklaşık bir yılı seyahat ederek geçirmeyi planlıyoruz ve onu iple çekiyoruz. I'm sure we will have a great time. Eminim ki harika bir zamanımız olacak. Evet, yabancı ülkelerde böyle insanlar emekli olduktan sonra hayal ettikleri hayatı yaşayabiliyorlar. Bizim ülkelerdeki gibi yerlerde, hani yani genelde Orta Doğu bahsediyorum. İnsanlar altmış yaşında emekli olduktan sonra başka bir mesleğe başlamak zorunda kalıyor. Geçim derdinden karnını ailesinin doyurma telaşesine düşüyor. Emekli maaşı yetmediği için. Halbuki emeklilik süresi onların en güzel günlerini geçirme süresi olması gerekiyor maalesef ki. Martin ve Julie'yi burada görüyoruz. İkinci fotoğraf. Sosyal <laughs> mesajımızı verdikten sonra diğer sayfadaki sorulardan devam ediyoruz. Sorularda doğru cevabı yuvarlak içine alınız. Şimdi burada iki tür sıfat var. Mesela tüm sorularda aslında bunu sormuş. Birisi mesela rahatsız edici, birisi rahatsız edilmiş örneğin. Yorucu, yorulmuş. Bunların farklarını anlamamız gerekiyor.
I N G ile olanlar hani yapandır. Mesela yorucu, heyecan verici, ondan sonra böyle. E D ile olanlar ise olmuş olanlardır. Yani yorulmuş, heyecanlanmış. Buna dikkat edersek anlam bütünlüğünü koruyarak hepsinin cevabını bulabiliriz. Finding a spider in your soup is, mesela diyor ki çorbanızda örümcek bulmak nedir? Hani mide bulandırıcı mıdır yoksa midesi bulanmış mıdır? Tabii ki bulandırıcıdır. Yani disgusting. If you climbed the highest mountain in the world, you'd be, diyor ki eğer dünyadaki en yüksek dağa tırmanırsanız siz ne olursunuz? Exciting, heyecan verici mi? Excited, heyecanlı mı? Tabii ki heyecanlı, excited. Dediğim gibi ing ile olanlar verici, yapandır. E D ile olanlar hani lanmış, olmuş şeklindedir. A horror film is, bir korku filmi, frightening, korkutucu, frightened, korkmuş, korkutucudur. A twenty-four hour travel is, yirmi dört saatlik seyahat, tiring, yorucu mudur? Tired, yorulmuş mudur? Yorucudur. Devam. If you ran five kilometers, you would be, beş kilometre koşarsanız yorucu mu olursunuz, yorulmuş mu olursunuz? Ex- exhausted, yorulmuş. Exhausting, yorucu. Exhausted, burada cevabımız yorulmuş. Şimdi diğer soruda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatıyla ilgili beş tane soru var. Bu ve onun altındaki, yani altıncı ve yedinci soruda İngilizceden ziyade sizin genel kültür, e, so-, seviyenizi ölçüyor. Diyebilirsiniz ki bu İngilizce ile alakası yok. Neden böyle yapıyoruz? İki cevabım var buna. Birincisi İngilizce ile alakalı. Çünkü sorular İngilizce sorulmuş ve İngilizce cevap vermeniz gerekiyor. İkincisi, bir kişi lise on ikide kendi, e, ülkesi hakkında ve yaşadığı ülkenin cumhuriyetinin kurucusu hakkında yarım sayfalık bilgisi yoksa zaten o kişinin İngilizce bilmesinin de, yani herhangi bir dil bilmesinin de veya herhangi bir dal, matematik olsun, tıp olsun, ne olursa olsun bilip öğrenmesinin ne kendisine ne vatana millete hayrı olmaz. Ee, o yüzden geç değil, evet bilmiyor olabiliriz ama öğreniriz itiraz etmek yerine, hani bunun burada ne işi var diye. Öğreniriz. Öğrenmek hiçbir yaşta geç değil, ayıp değil. Birinci soru Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili. Atatürk published many books such as Nutuk nineteen twenty-seven and blah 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 nineteen thirty-seven. Bildiğiniz gibi e, Ulu Önderimizin birçok e, kitabı var. Örneğin Nutuk bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ve bin dokuz yüz otuz yedi yılındaki hangi kitabı?
Geometry, yani e, geometri kitabı otuz yedi yılında vefatından bir yıl önce e, published, yayınlanmıştır. iki numara Atatürk died at the palace in Istanbul. Atatürk'ün hangi sarayda vefat ettiğini so- soruyor. Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etmiş. Topkapı'da değil. B şıkkını seçtik. üç numara Atatürk wanted to have a modern farm in Ankara, so established, he established blah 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 in nineteen twenty-five. Atatürk Ankara'da modern tarıma e, geçilmesini, modern tarımın olmasını istiyordu. O yüzden bin dokuz yüz yirmi beş yılında neyi tesis etti? Atatürk Forest Ranch veya Atatürk Forest Farm da diyorlar. Atatürk, Atatürk Orman e, Çiftliği'dir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara'da te- tesis edilmiştir. Zaten Atatürk Hayvanat Bahçesi bile o e, tarım e, çiftliğinin, e, orman çiftliğinin hemen içinde sayılıyor. O yüzden burada cevabımız E, E şıkkı. Dediğim gibi ranch de deniliyor. Son kelimesi İngilizce farm da deniliyor. Atatürk Orman Çiftliği. dört numara Atatürk was fluent in blah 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 and German. Atatürk Fransızca ve Almanca'da e, akıcı konuşuyordu, akıcıydı. French and German. Düşünün, öyle bir insan kısacık hayatına hemen hemen hayatının tüm evreleri çocukluk hariç savaşta geçmiş. Ondan sonra bu kadar sayıda kitap yazmış. Türk matematiğinde şu an kullanılan terimleri Atatürk'e borçlusunuz. Ee, yoksa Arapça terimler hala kullanıyordunuz. Ee, Türkiye olarak e, şeyde matematikte üçgen falan hepsi bunların Atatürk'ün e, yazdığı kitaptaki kelimelerdendir. Ve ayrıca iki yabancı dili de akıcı halde konuşuyor. Chess and swimming was Atatürk's favorite leisure activities. Atatürk'ün boş zaman aktiviteleri, e, favori boş zaman aktivitelerinden satranç ve yüzmeydi. Şimdi saygı, minnet, özlem ve hasretle alıyoruz. Ben bu videoyu çektiğimde şu an e, yirmi yedi Ekim tarihindeyiz. İki gün sonra Atatürk'ün en büyük armağanı Türk milletine, yani Cumhuriyet'in bayramı olacak yirmi dokuz Ekim'de. Yabancı olduğum halde e, bunları ben coşkuyla, sevgiyle karşılıyorum. E, ve Atatürk'ü de burada tekrar özlem ve hasretle anıyoruz.
Aşağıda coğrafi yerlerin isimleri verilmiştir. Güzel Türkiye'mizden bu yerlere örnekler yazınız. Şimdi farklı coğrafi e, şeyler, e, terimler verilmiştir. Her birisine Türkiye'den bir örnek yazdım ben. Yanlışsam düzeltin ama büyük ihtimalle çoğu vardır. Bir de bu şunu söyleyeceğim. Türkçe olduğu için ben bunların mesela Fırat'ın e, İngilizcesi de var. Ama İngilizcesini yazmadım. Bilerek Türkçesini yazdım. Çünkü Türkiye'den örnek veriliyor ve Türkiye'den ve verildiği için bunun Türkçe olmasını istedim. Lake, göl, Van Gölü'nü ben örnek verdim. Mountain, dağ, Ağrı Dağı'nı örnek verdim. Island, ada, Heybeli. İstanbul'un hani o beş adasından küçük birbirinin yanındaki adalardan biri Heybeli Adayı örnek verdim. River, nehir, Fırat Nehri'ni örnek verdim. Falls, şelaleler, Manavgat şelalesini burada örnek verdim arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linklere dikkat edin arkadaşlar. Devamı da gelecektir. Sizleri çok seviyorum. Sınavınızda canı gönülden başarılar diliyorum. Yine sorunuz olursa yorumda yazdığınızda bazen bildiri gelmiyor. Geldiğinde gördüğümde hemen dönüyorum. O gün dönüyorum ama görmediğimde sizler karşısında mahcup olmamak için o yüzden e, hani Instagram veya Telegram'ı e, iletişim için tercih ediyorum. Onlarda gelen mesajı aynı gün görüp mutlaka cevaplıyorum. Çünkü bildirimi geliyor. Diğer bir videoya kadar e, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.